Fidye alışverişinde çok dikkatli olacaksın. Çünkü karşı taraf her an bir kalleşlik yapabilir. Mike Hammer, Kanun Benim, sayfa 255. Koy çantayı yere. Ne yapacak mısın tekrarla bakayım.
Hay Allah!
Tekrarla lan.
Çantayı yere koyacakmışım.
Dik dur. Göğüs dışarıda, karın içeride. Sen askerlik yapmadın mı lan?
Yaptım.
Yaptım değil. Yaptım efendim diyeceksin. Ne diyecek misin?
Yaptım efendim diyecekmişim.
Daha yüksek sesle söyle.
Yaptım efendim.
Ha şöyle. Selam ver şimdi. Böyle mi selam verilir lan?
Efendim...
Cevap verme. Sana soran oldu mu? İndir elini. Bu bıyıklar ne ha? Yarın bu bıyıkları keseceksin. Ne yapacak mısın?
Yarın bıyıklarımı keseceğim efendim.
Sağa dön. Ulan bu iki ayak aynı hizada olacak be. İleri arş. Sol, sağ, sol, sağ. Aferin oğlum, aferin. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ. Aferin oğlum, aferin. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol.
Adam boğulmadan tüysek iyi olacak.
Zeynep. Zeynep. Kız nerede nine?
Dışarı çıktı oğlum.
Dışarı mı çıktı? Nereye?
Telefon etmeye.
Kime?
Kime olacak? Sevgilime.
Siz işinizi 131 ile halledersiniz.
Ha, son olarak beni Hakan'a götürürsün herhalde. Şu anda beni bekliyor. Hakan!
Sevgilim. Artık birbirimizden ayrı olmamıza bir neden kalmadı.
Neden bana babanın meşhur Kara Şehmuz olduğunu söylemedin?
Sormadın ki. Hem babamın meşhur Kara Şeyhmuz olmasının ne önemi var?
Ne önemi mi var? Kızım baban yeraltı dünyasının kralı. Nereye gitsek 5 dakikada izimizi bulur.
Olsun. Evlenmiş olacağız o zaman. Affeder bizi. Aşkımızı anlayacaktır.
Babam bir tek şeyden anlar kızım. Kaba kuvvetten. Genç yaşta ölmek istemem. Evine dönsen iyi olur.
Bunları sen mi söylüyorsun?
Evet ben.
Hani beni seviyordun? Hani bensiz yaşayamazdın?
Yanılmışım. Hadi eyvallah.
Hakan, nasıl yaparsın bunu bana?
Hadi be. Bak kızım, beni iyi dinle.
Erkek bozuntusu herif. Hadi çabuk bas git buradan.
Kim bu? Babanın adamı değil mi?
Başlatma beni şimdi babandan mabandan. Hamam oğlanı sende. Yoksa şimdi ayağımın altına alır un gibi ufalarım seni ha. Yürü taş arabası. Sen ilk önce ayağındaki pantolonu çıkar da eteklik giy. Onun bunun çocuğu. Bu mu uğruna her şeyi göze aldığın herif? Yanlış insan seçmişsin kızım. Üzülme. Böyleleri için değmez. Aksine sevinmelisin. Hiç olmazsa zamanında ne bok olduğunu anladın. Hadi gel seni evine bırakayım. Geçen sefer de seni burada bırakmıştım. Hey, çantayı unuttun.
Sende kalsın, o senin hakkın.
Bu bana biraz ağır gelir. Hem biz alın teriyle kazanılmış parayla yaşamaya alışmışız. Böylesiyle değil.
Çok iyi bir insansın.
Sağ ol. Ama iyi olmak yeterli değil. Bu dünya kötülerin, ahlaksızların dünyası.
Seni hiçbir zaman unutmayacağım.
İnşallah. Ama aramızda unutamayacak biri varsa o da benim galiba.
Öpebilir miyim seni?